Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve kafa. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiya'il Mustafa ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve men tebi'ahum bi ihsan ila yevmiddin. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla. Allahümme enfa'na bima allamtena ve allimna ma yenfa'una. Allahümme rabbi zidna ilmen ve fehmen ve alhikna bis salihin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Emma ba'd. Haccetul murted. Bu kelime hacce'de okunsa, hicce'de okunsa ikisi de caizdir. Daha çok hicce isim olarak kullanılır. Dinden dönenin hac durumu nedir? El muslimu izâ hacce hiccetel İslam. Müslüman iken bir vatandaş haccını yerine getirse, thummertette vel iyâzu billah, Allah muhafaza. Sonra da dinden dönse, İslam'dan çıksa, thumme esleme thaniyen. Sonra ya bu Hristiyanlık da iyi bir şey değilmiş, İslam daha iyiydi diyerek yeniden İslam'a girse. İndena telzemuhu i'adetul hac. Biz Hanefilere göre haccını iade etmesi lazım. Çünkü Müslüman iken daha önce zengin olduğu için hacca gitti. Hac farz olmuştu. Daha sonra fakir duruma düşse bile nasıl olsa yerine vekil göndermesi lazım. Hac düşmüyor ya. Bu adam da efendim yeniden Müslüman olduğunda daha önceki o zenginlik durumunda üzerine farz olan haccı kendisi yapmış olsa bile dinden çıktığı için yok hükmünde olacağından haccını iade etmesi lazım. Böyle bir kişi. Ve inde Şafii rahmetullahi aleyh la telzemuhu. İmam Şafii'ye göre ise böyle bir önce Müslüman, sonra mürtet, sonra Müslüman olmuş kişi önceki yaptığı haccı iade etmez. Deliluna kavluhu Teala. Biz Hanefilerin delili şu ayet-i kerimedir. Le in eşrakte le yahbatanne ameluke. Şayet şirk koşarsan yaptığın amellerin boşa gider, yok hükmünde olur. Fallahu Teala ahbara ennel işrake yuhbitu el amele. Şirkin, dinden çıkmanın Amellerin tamamını, el amele cins değil mi? Elif lam. Lam-ı tarif bazen ahdi zihni, bazen ahdi zikri, bazen de cins ifade eder. Amel cinsinden ne kadar iyiliği, savabı varsa hepsini yok eder, imha eder irtidat ve şirk. Vel haccu kâne vaciben aleyhi. Daha önce zengin olduğu için Müslüman iken hac üzerine farz olmuş idi. Fe izâ habita, müşrik olduğu için, irtidat ettiği için yaptığı hac da boşa gitti. Vecebe aleyhi kadâuhu, o haccını kaza etmesi icap eder. İhtecce Şafi'i rahmetullahi aleyhi fil mes'eleti ve huve. Şöyle delil getirdi İmam Şafii kendi görüşüne. Ennel hacce ibadetun. La yelzemu illa fil umri merreten vahideten. Hac ömürde bir defa yapılması gereken bir ibadettir. Ve hâder raculu kad ettâ merreten vahideten. Bu adam hayatında bir defa haccı yerine getirdi. فَوَجَبَ اَنْ يَخْرُجَ عَنِ الْاُحْدَةِ. Öyleyse o hac vazifesi bu adamın uhdesinden, sorumluluğundan, mükellefiyetinden düşmüştür. Tekrar hac etmesine gerek yok. Bu konuda nakli bir delil yok ikisinin de. İkisinin delilleri de esas itibariyle akli delillerdir. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.